Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir oyuna başlıyorum. Oyunun adı Hello Neighbor. Arkadaşlar bu oyunda var ya, e, yapay zekaya karşı oynuyorsun. Ben şöyle hemen bir new game yapayım. İlk defa oynuyorum. E, YouTube'da e, izlediğim kadarıyla karşıda bir ev var, tamam mı? Karşıdaki eve girmemiz lazım. Bodrum katına girmemiz lazım. Orada bir oda var. Oraya girmek için de e, birkaç tane alet toplamamız gerekiyor herhalde. Ha abi, karşıdaki komşu o herhalde, aynen. Adam bizi izliyor galiba. Oo. Tamam hocam. Eve geldik. Ne diyor abi? Turn on electricity. Elektriği aç. İçeriye gir diyor. İçeriği kontrol et diyor. Ee, içeriye kayıtları sok, ona göre uyu diyor. Abi gel biz şöyle olmazsa dediğini bir yapalım. Ee, press A diyor. Bastım abi. Ha, elektriği açtım, doğru. Ee, abi kilit diyor ya. Ha, şurada ne diyor? Press F. F'ye bas. Onu değil lan. Ha, şunu. Hocam. Bunu sen bir aç. Aynen, kapımız açıldı. Ne diyor? Put. Tamam, koy diyor. Şu kapıyı da bir aç. Ha, lan koskoca ev. Tek odalı mı lan? Vallahi mı? Neyse tamam. Abi de şey diyordu. Şunlar herhalde içeri mi koy diyordu. Koyalım bakalım. Haydi abi. Heh. Hepsini koymama gerek var mı ya? Move stuff inside. Aynen, hepsini koymam gerekiyor galiba. Hocam şöyle. Ha, birden fazla eşya alabiliyormuşum. Tamam. Hepsini şöyle at ya. Tamam mıyız? Herhalde öyle. Abi take a nap. Tamam, şimdi uyu diyor. Abi dur, şurayı kapatalım ya. Ha, şimdi kapıyı da kapat. Hocam şuraya uyu diyor. Ha, uyuduk. Uyandık mı hocam? Abi herhalde uyanmışız. Tamam, güzel. Evet, şimdi yapmamız gereken ne? Direkt karşıya mı gidiyorum? Abi dur, şurada el fenerim var. Aynen. Oo. Neyse. Şu evi gezeyim mi ya? Abi koskoca ev tek odalı. Nasıl oluyor anlayamadım. Ha? <laughs> Neyse tamam. Sorun değil. Şöyle hocam. Şunları sen bir bırak. Ben var ya, olmazsa bir karşıya gideyim ya. Karşıda ne var ne yok. Bir bakalım abi. Abi bu bizim araba değil mi? Aynen. Bilemiyoruz değil mi? Aynen, bilemiyoruz. Neyse arkadaşlar. Herhalde bilmiyorum. Karşıya gitmemiz lazım. YouTube'da izlediğim videolarda öyleydi. Çöp. Hocam çöp deşiyorum.
Abi. Lan kapı sesi geldi bak. O ne lan? Vallahi mı? Abi tren ne arıyor senin evinde? Ha? <laughs> Adam Luna Parkı yapmış evini vallahi. Ha, oo. Oo, hocam elektriğini kes. Tamam. Abi elektriğini kestim. Güzel. Adam içeride. Adam içeride. Abi beni görmüyordur. Aha tamam. Nereye gidiyor şimdi? Abi gireyim mi içeriye ya? Bakalım gelecek mi? Abi niye korkuyorum ben ya? Vallahi gir içeri işte. O sola geçti değil mi hocam? Ben de sağa gideyim. Ha. Oo, aa bura kilitli. Yukarıda ne var? Bu ne lan? Allah Allah lan sapık lan bu adam. Burada ne var? Aha. Adamın garajı. Ha, şu kapıyı açayım ben. Açamadım. Open diyor. Açtım mı şimdi? Ha burada ana çekiç var. Çekiç. Hey. El feneri. Çabuk bırak. Bunu sen bırak, şu el feneri al. Abi niye fısıldıyorum ben de bilmiyorum valla. Şu kapıyı niye açamadım ben ya? Abi elektrik kestim de ondan mı? Abi valla adamın evine girdim lan. Of. Abi o ne? Aa, adam takip ediyor beni. Vallahi mı? Abi kapıyı kapat. <laughs> Abi ışığı da kapat. Abi tamam git. <gasps> Ne arıyorsun oğlum elimde? Abi vallahi mı? Vallahi abi şuraya uyu. Aa, anladım. Uyursan adam gidiyor. Phew. Abi vallahi korktum demin ya. Bir de oyuna öyle bir ses vermişler ki. Ha bir de arkadaşlar bu yapay zeka var ya, oynadıkça akıllaşıyormuş. Zekalaşıyormuş. O yüzden ne kadar çok oynarsan o kadar çok zekalaşıyor, akıllaşıyor. Zorlaşıyor yani. Oyun zorlaşıyor. Hmm. Şimdi herhalde kapıyı kilitlemiştir bana kalırsa. Ee, hocam dur bakalım bir. Şunu açamıyorum değil mi? Aynen. Aha adam elektriği açmış geri herhalde. Aynen. Neyse açık kalsın mı? Dur yok yok. Benim elektriği var ya, yine kapatayım ya. Bakayım bir. Aynen. Geri kapat. Abi şuradan içeri gire. Abi girebiliyorum. Abi gazını kestim. Kesin buraya gelir o şimdi. Abi dolanayım mı bir? Abi şunu da kapat. Nerede o? Hocam nerede o? Ee, abi şimdi merdivenden yukarı çıksam adam buraya şey koymuş. Su, su doldurmuş. İçine köpek balığı koymuş. Tamam mı? Oradan gide- oraya gidemiyoruz. Abi herhalde şu karşı exit diyor ya. Oraya mı varmamız gerekiyor bilmiyorum. Ama tamam da adam çivilemiş ya. Aa, bir daha gireceğim. Tamam. Gireyim mi hocam? Adam ne koymuş lan buraya? Halen aç. Aa, elektriği kestiydim doğru ya. Açılmıyor. Tam sağda. Aç. Aa, kaç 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 kaç. Acele et hocam, gir Şu yatağa. <laughs> Ne oluyor? Girmek istediğim oda. Abi o nasıl lan? Abi yol var, araba var. Ana. Allah Allah. Abi, aa, kapı açıldı. Kapı açıldı. Önünü kapatmış diye hocam. Aynen. Aynen. Bakayım bir. Ka- Abi o ses neydi ya? Hii. Adam kamera koymuş. Vallahi mı? Geliyor mu? Hocam beni kamerayla mı izliyorsun sen şimdi? Vay anasını. Gördün mü beni gene lan? Abi. Geliyor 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 geliyor. Uyumam lazım gene herhalde. Ulan tekerlerini patlatacağım valla. Ama şu içeriye ben hemen bir gireyim. Uyu ya. Aynen. Başka çare yok. Abi şimdi kamera koymuş oraya, tamam mı? Aha aha. Trapler dışarıya da koymuş. Elinde geziyor ya. Ama onun camı mı açık? Ya abi dur ya hocam ya. Geliyor mu? Gelmiyor herhalde ya. Abi geliyor geliyor geliyor. Uyu hemen uyu. Ha akşam oldu. Abi akşam oldu. Beni görmeden içeriye girmem lazım ya. Ben var ya arkadan dolanayım gene. Lan oraya ne zaman vardın sen ya? Hocam benim beklerdim orada. Ya bu gittikçe zorlaşıyor gerçekten de valla. Ha. Aa, bu ne? Abi şunu sen bir al. Lan atma lan, ne atıyorsun? Ulan diye dedim ben sana. He, bakalım bir. Oo, adamı buradan izleyebiliyorum da ama eh. Kameralara bak, kameralara. Karşıda. Trap koymuş. Abi bir daha mı dolansam? Gel bir daha dolanalım ya. Şurada dursun. Hadi bakalım. Abi dışarıdan dolansam ne olur?
Ha tamam, burada değil. Güzel. Abi içeriye gir. O ne lan? Abi çık. Çık. Abi sandalye vardı bende. Sandalye kullanabilir miyim ki? Dur bakayım ya. Ha, gazını geri açmış. Geri kapat. Hocam geri kapat. Kapıyı geri kapat sen. Tamam. Güzel. Abi şimdi yavaş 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 bir izleyeyim adamı. Aslında elektriğini kapatsam kameradan izleyemez beni. Aynen. Kapat abi, güzel. Şimdi hem gazını kapattık, elektriğini kapattık. Dışarıya çıkar mı ki? Yakında herhalde, yakında. Ses geldi. Gir şuradan. Gir şuradan. Abi gözünü seveyim gir. Hocam girmiyorum ya. Allah Allah. Buradan giremiyorum mu ben? Lan kapıyı kilitlemiş. Abi buradan girebilmem lazım benim ya. Hı. Bu ne? Abi burada açık değil. Kapı da açık değil. Zile bas kaç. Bu da olmadı. Abi o zaman demin ki arka kapıdan girelim ya. Şu kapıdan girelim. Lan geri açmış bu. Ben de geri kapatırım. Abi kayna diyor. Dur bir saniye. Kaynatsın bakalım. Çık. Lan çık koş. Lan koş çık. Lan abi camdan zıpladı. Aha geliyor geliyor geliyor. Abi hemen bir uyumam lazım. Hemen bir uyumam lazım, uyu. Bu ne lan? You must be this tall to hide. Nasıl? Nasıl this tall? Lan adam orada. Abi. Çık o zaman. Gir şunun altına. Girdim. Tamam mı? Aa, aa adam orada.
O neydi ya? Anlayamadım valla. <laughs> Neyse. Huu. Hmm. Aha, adam geri kameralarını koymuş. Ben o zaman ilk önce elektriğini keseyim. Nerede adam? Kesin karşıma çıkar şimdi ya. Abi şu elektriğini keseyim. Tamam mı? Ha, şimdi içeriye girelim. Aa, buradan mı girsem gene? Gel buradan gireyim gene ya. Adam bu sefer oraya kilitlemiş ya. Ha, kap cam açık gene ya. Aa, buradan gerçekten giremiyor mu oraya? Hı. Tamam. Abi arabasına bir şeyler yapabiliyor mu? Yok. Burada açık değil. Allah. Abi kapılar hep kilitlemiş bu. Ana. Abi girdim. Abi girdim. Abi kilitli. Abi kilitli. Kapı kilitli. Lan bu ne? Lan adam birini öldürmüş. Adam birini öldürmüş. Aha aha aha. Kürek değil mi bu hocam? Abi kürek değil mi o? Kürek de alamıyorum. Niye? Abi elektriğini kesim de ondan mı? Işıklar yanıyor mu? Ha. Elektriğini kesmişim. Bu ne ya? Instruction. Hocam bu zil mi? Abi ha burayı açamıyorum. Burayı da açamıyorum. Abi gelirse anca oradan gelir. Gelirse anca oradan gelir. Aa, bu kutular ne işe yarıyor? Abi burada kesin biri var ya. Bir saniye. Bu zil değil mi şimdi? He? Neyse abi buradan çıkalım biz ya. Abi vallahi korkmaya başladım. Hocam. Hocam vallahi. Aa, dur orada su vardı. Allah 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 bırak lan hocam. Aha. Aha. Abi ne zormuş bu böyle ya. Neyse bir daha deneyeyim hocam. Abi orada birini gömmüş o, tamam mı? Bizim ihtiyar oraya birini gömmüş. Abi bu sefer var ya kamera şey elektrik kesmeyeceğim ya. Aynen. Elektrik kesmeyeceğim.
Abi şimdi yok, elektriği kesmeyeceğim. Ama burada kilitli. Hocam demin bir açık yeri vardı. Ha, şura açık değil miydi? Ha, girdim abi. Ben nerede gördün beni ya? Abi burayı da kilitlemiş bu. <laughs> Oturağını kaçır. Aa. Kaç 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 kaç. Şurada hemen bir uyu. Tamam. Abi halen <laughs> oturak elimde. Bu oturak ne işe yarıyor ya? Ha, burada da varmış. Şöyle biriktirelim. Adam dışarıda geziyor ya. Hocam olmaz ki ama ya. Hocam olmaz ki ama ya. Tamam şöyle evin etrafından gez. Abi şunları atamıyor muyum ben? Şunu al mesela. Ha. Abi ses yaptık bakalım. Abi üst kata çıkmam lazım ya. Aha, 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 dur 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 dur. Ne yapacağım biliyorum. O deminki sandalyeyi alacağım arkadaşlar, tamam mı? Demin bir kırık bir zemin vardı ya. Çatı mıdır, zemin midir? Oraya bir tane sandalye götüreceğim. Abi şunu al sen. Hah. Oraya bir tane götürelim. Adam gene kapı açmaya başladı. Neredeydi oraya? Ha, şuraydı herhalde. Şura. A- ana. Hocam şimdi sen şunu şuraya bir yere koy. Of ya, olmuyor ya hocam. Valla neyse arkadaşlar, ben bir bölüm burada bitireyim. Neyse bir şeyler denedik arkadaşlar. Ee, şu üst kata çıkmak istiyorum ama orada su var. Oraya yukarıya nasıl çıkacağım bilmiyorum. Ee, bir de yerin dibinde birini gömmüş. Onu da merak ediyorum. Orada bir kürek vardı ama küreği alamadım nedense. Neyse arkadaşlar, bir dahaki bölüme bakarız, olmazsa bir dahaki bölüm denerim. Arkadaşlar beğenirseniz bir like, beğenmediyseniz tabii zaman eleştirileriniz veya önerileriniz varsa aşağıya yazın, kesinlikle okurum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Güle güle.